Zülfiye'nin Öyküsü kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün dört bin oldum. O yüzden çok mutluyum. Ee, hem sizlere bunu paylaşayım dedim. Ee, şaka maka dört bin oldum. Her işte bir hayır var. Sizler sayesinde puanlarınızı verdiniz. Ben de dört bin oldum. Ee, diyordum herhalde dört bin ben bir sene sonra ne olurum bu gidişinden diye. Vallahi dört bin oldum. Her işte bir hayır var. Hem de böyle bir açılış yapayım dedim. Yine mutfakta değil söyleyecek olursanız yine mutfaktayım. Şurada iki bulaşığım vardı, elimde yıkadım. Makinem de doldu hatta, o da çalışacak. Şunları elimde yıkayayım dedim. Makineyi öyle çalıştırayım dedim. Öyle. <laughs> Kızar mısınız bilmiyorum, yine mutfakta hiçbir iş görmüyorum yani. Ee, biraz öyküyü çekeyim aşağıda. Ee, şey geldim. Hatta dürüm yaptı dedim bacılarım, yorgun argın geliyorum ya, yemek olmuyor. Bir acıktıydım, bir acıktıydım yolda. Gibi de dürümden azıcık bir şey yedim. Şu kadar yediğime bakın hele. Dürümcü açılmış seçin ora. Şu kadar dürümden şu kadar parça yemişsin. Nasıl kötüyüm iyi. Öyle işte arkadaşlar. Benim biraz sıkıntıdan, stresten hemen iştahım kesilir. Ben naif büyümüşsün. Yani ruhsal olarak naifim, öyle de gidiyor yani. Yapacak bir şey yok. Onda dedim yatarken ne yiyeyim dedim. Ne yapayım? Izar ızar yiyeyim. En azından oralarda ne bayılmayayım. Pazartesi günü de işe gitmeyeceğim. Ee, yarın da gideyim. E, Pazar günü yatış. Ya, yarından bütün evlerin işlerini görüyorum. Ondan sonra cuma dolabım silinecek dediydim de hala silmedim. Çok aşırı baktım değil. Sadece sebzeler, yeni sebzeler şey dedim, koyduydum. Onlardan eskiler iş edilecek, hallolacak. Şöyle bir on dakikalık iş var. Onu şey edeceğim. Pazartesi günü de Öyküyü okula yazdırayım. Kayınvalidemi de alayım. Şeye gidelim, Gülağaç'a gidelim. Eşime e, telefon bilgisini verelim. Hani bizi arayamıyor, biz ondan haber alamıyoruz ya. E, sadece Gülağaç'la birisi yatıyormuş. Öyle bir aracılığıyla şey yaptı bize, telefon numarası falan çıkartın dedi. Sözleşme falan yapılması gerekiyormuş. Benim eşim hat, hattı eşimin üstünde olduğu için benimki olmuyor. Artık onun motoru var, benim motorum var. Arka arkaya peş peşe giderik. Hallederik. O tek başına yapamaz yaşlı. Öykü de alırız, hem gezerik pazartesi günü hem de Öykünün okul kaydı var. Öykümü okula yazdıracağım. Düşündüm, taşındım. Sizin fikriniz, etrafımdakiler fikriyle okula yazdırmaya karar verdim. Rabbim nasıl geldiği boğaza koyacak değil ya, nasıl olsa hallederim. Ben her işin üstesinden gelirim. Ee, sizler de bol bol izleyin de şey derim yani. <laughs> Kızıma bir destek olsun yani. E, pazartesi günü yazdıracağım. Okul müdürlüğüyle de konuşacağım işte e, gerekeni hani daha naif davranmalarını konusunda. Hani ayrımcılık demeyeyim de hani benim kızım biraz naif ya, bir de bu durumlar oldu. Hani haberi yok ama baba figürü olmayınca gerekeni anlatacağım işte, bilgi vereceğim. Bakalım. İnşallah şey der. Ondan sonra bir haftada böyle gideceğim. E, toplamda yirmi beş gün mü çalışmış oluyorum? yirmi beş gün çalışmış oluyorum. on milyar motora vereceğim. on milyar da el açlığım olacak. Onu da <coughs> büyük ihtimalle üç dördü şeye gider, okulun e, masraflarına gider diye tahmin ediyorum. Geri kalanı da Allah büyük dediğim gibi ne yapalım? Olsun. Kızım okula gitsin, adapte olsun da İnşallah onun videolarını da paylaşırım. Onun çiçekler yaparım. Sabah erken kalkarız. İnşallah başımıza daha büyük bir sıkıntı gelmeden öyle hallederiz. Ne yapalım, böyleymiş nasibimizde. Bir de parça parça çekemiyorum. Öyküyü çekeceğim dedim de telefonum hafızası dolmuş, silsem de olmuyor. Onu ben bir format mı attırmam gerekiyor, bir şey mi yapmam gerekiyor? İnanın ki bilmiyorum. Onu halletmem lazım. Şimdiden kusura bakmayın. Hatta şu dürümü yiyeyim dedim de içim almadı. Öyle çekim yapayım dedim. Hem yemek yerken e, çekiniyorum, utanıyorum. Hem de içim almadı dediğim gibi. Öyle yani e, toplamda ben altı gün işe gitmiş olacağım. İş saatlerimiz de değişti. Normalde biz buradan, ben buradan beşte kalkıp beş buçukta işte Öyküyü uyandırdım, ettim, altıda orada oluyordum. Şimdi benim dört buçukta kalkmış. beşte Öyküyü, beş buçukta da orada olmam lazım. Yarım saat daha erken aldılar. Karanlıkta ne giderik artık biz. Servis tek servise düşmüş. Şimdilik sıkıntı yok. Bir iki ay sonra tekrar Öykü okula başlarsa hani tekrar bir ay daha çalışma hayatım olursa diye düşünüyorum. Ama yapacak da bir şey yok. Ee, yanıma bir ağaç alırım. Yani önüme ne köpek köpek bir şey ne çıkarsa karanlık olacak. Kız saatine de döndük ya. Eğer ki değişim olmaz, servis çıkmazsa diye hesaplıyorum tabii. Şu andan konuşuyorum. Yapıştırırım. Ne yapayım? Her an her şey olabilir. Bacılarım, sonuçta kadın olarak dışarı çıkıyorsun. Ee, ne olur ne olmaz. Yani yanıma bir şey alayım. Belki de vereyim. Öyle işte. Kayfa yapayım dedim de. Ben şeye gideceğim normalde de. Orada gideyim de bir gözüm gönlüm açılsın. Misafirliğe gideceğim. Normalde yatacağım da yarın yatayım. beş dakika şöyle misafirliğe uğrayayım. Hem gözüm gönlüm açılsın. Kaç gündür evdeyim. Hiçbir yere çıkmıyorum. Yorgunluktan, halsizlikten. Çalışmak ne de zormuş ne de zormuş yani. <coughs> Ama çok şükür bin şükür sağlığım yerinde. Aslında çalışmak bir güzel bir güzel. Şu yaşından güzel. Yorgunluk haricinde. Hem sosyalleşiyorsun hem kafa dağıtıyorsun. Hem ortam güzel hem eğlenceli. Yani ben seviyorum yani işe gitmemi, işimi de seviyorum. Yoruculuğu haricinde. <laughs> İşimi seviyorum. O e, atmosferi, çalışma hayatını, hele de bir paramı elime alınca daha güzel olur illaki.
E, diye tahmin ediyorum. Bir de bir takipçim yazmış. YouTube'dan yirmi milyar kazanıyorsun. Sera'dan da yirmi milyar oldu sana kırk milyar, ne var sana? Birincisini söylemek istiyorum. Ben YouTube'dan hiçbir zaman yirmi milyar kazanmadım. Keşke kazansam. Hem işe gitmeme gerek kalmaz. Hem çocuğum ortada e, yani ne derler yani mecburiyet gibi gözükmez yani çocuğum kendi anne sevgisini alır. E, çocuğum böyle eziklenmiş gibi olmaz. Her annenin istediği gibi. Ondan sonra keşke öyle bir şey olsa. yirmi milyar kazanmıyorum. Şurada bir buçuk milyar yattı bu ay. Onu da çocuğumun kırtasiyesine ayırdım. Hem oradan alayım. Çünkü ayın on beşinde verilecekleri için verecekleri için parayı daha on beşinde mi yirmisinde mi tam tarih yok. bir buçuk milyarı kenara koydum. üç yüz lira ben sadece sabahları bazen simit alıyorum. Başım dönüyor. O yüzden simit paramı ayırdım. Ekmek paramı ayırdım. Onu bir buçuk milyarı öyküme kırtasiye masraflarını ayırdım. Bak. Keşke çok olsa. Hatta ekran görüntüsü olarak bile yapıştırırım yani. yirmi milyar da seradan kazanıyorsun diyorsun. Ben seraya giderken sabahın beşinde kalkıyorum. Hiç dinlenmeden akşamın dördüne kadar çalışıyorum. Seranın içi sıcak. Sabah kahvaltısı yok. Öğle yemeği var sadece. on beşer dakika mola var. Bütün gün ayaktasın. Bir ben değil, herkesin sırtı beli ağrıyor. Çalışma koşulunu sor ettiğimden değil. O benim hakkım. Yani hakkım olan bir şeyi de sen bana yargılayamazsın. Ben oturduğum yerde yirmi milyar almıyorum. Ben o saraya, seraya gidiyorum. Çocuğumu bırakıyorum kayınvalideme. Ondan sonra arkam çocuğumu da yani hem o psikolojiyi çekiyorum, hem çocuğuma düşünüyorum, hem olanları düşünüyorum, hem kendi hayatımı düzene sokmaya çalışıyorum, hem de ben seraya gidiyorum. Bu benim hakkım yani. elli milyar bile verseler oradaki seradaki çalışanlara herkesin hakkı. Beden gücümüzü kullanıyor yani. Çok saçma yani yirmi milyar hadi YouTube'a yazdın. Gene bir şey demeyecektim. Yazıyorlar bazen on milyar yirmi milyar keşke kazansa. Ben kendi adıma söylüyorum. Kazandığımı hiçbir zaman saklamam. Ömrü hayatımda yalan söylemem. Yalan söyleyen insandan nefret ederim. Zaten yalan söylemeyi de hiç beceremem. Hiç yani öyle bir şey yok. Keşke olsa dediğim gibi. Dua edin de olsun yani yirmi milyar kazanayım. Kazanandan eksiğimiz mi var? Yok. Her annenin istediği gibi çocuğumu büyütürüm. Yok mu? Giderim çalışırım. Yüksünmem de. Ama çalıştığım paraya da sen yirmi milyar kazanıyorsun diyemezsin. Ben senin çalıştığın, aldığın, verdiğin, sattığın hesabını soruyor mu ki sen bana sorabiliyorsun? Sabahın beşinde kalkıyorum ben. Dört buçuğunda kalkacağım. Sabahın beş buçuğunda kızımı sıcak yatağından kaldırıp kaldırıyorum. Bazen ora, bazen babaannesine bırakıyorum. Ve kızım geldiğinde ağlıyor. Sıkıldım anne diyor yani.
Lütfen benim kazandığım parayı, hele alın terimle kazandığım parayı unuttum yazanı da yorum yapmayın. Ben onu alın terimle kazanıyorum. O sıcağı yiyorum. O açlığı susuzluğu çekiyorum. Sabahları kalkıyorum zaten bir şey yiyemiyorum, içemiyorum o psikolojiyle. Yani yanlış anlaşılmasın, bir şey ima etmiyorum. Sabah o psikolojiyle gidiyorum. Bütün gün onu düşünüyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim, nereye gideceğim. Eksi mi, artı mı, doğru mu, yanlış mı düşünürüp de gidiyorum. Normal bak keyfi gitmiyorum ben. Mesela seradaki tabii belki yalan da yani yalan demeyeyim de gerçeği söylemiyor olabilirler. Ee, mesela. Mesela bak ben bu kolumu kuvvettim yani. Elimin şurası yara. Eldiven izi. Kaşınmaktan yara oldu benim bu ellerim yani. Keyfi gelir diyen de var. İhtiyaç olanım diyen de var. Ben keyfi gitmiyorum. Tamamen mecburluktan gidiyorum yani. Ellerimin şuraları hep yara. Eldiven izleri. Ayaklarımı hissetmiyorum bazen. Mızmızma, mızmızlanmak için söylemiyorum. Mecbur çalışıcı. Niye? Ekmek parası. Herkes çalışıyor mu? Çalışıyor. Takipçim yazmış mesela. Gece on ikiden dörde kadar gidenler var. Saygım var. Gidiyorlar. <coughs> Takdir de ediyorum. Çalışan kadınların her zaman takdir ederim. Ama ne olur benim çalıştığım sabahın beşinde kalktığım gözünüze batmasın yani. Ben oturduğum yerde dişir, dişirmiyorum yani. Bak kalktım ağlamıyorum da. Kalktım kara kara düşünmedim, şey yapmadım. Yaptım, ittim kendi halimde ben bu kadarını becerebiliyorum. Ben bu kadarını yapabiliyorum. Benim kazandığım para da ilgilendirmez. Ben mesela YouTube'dan aldığımı motor aldım. Ekstradan on milyar oraya vereceğim. Ben bunu kendi çabamla yaptım. Bir kuruş da başkasının şeysi yok. Alın teri yok. Kendi alın terim var yani. Bunu da söylemek istedim. Hep alın teri. Sinirlendirdiler bacılarım beni. Bir zoruma gitti, bir zoruma gitti. yirmi milyar kazanıyorsun e, Sera'dan diye. Kazanayım da kazanayım. Sabahın beşinde gidiyorum. Artık YouTube'u falan normalleştirdik. Bacım yazıyorlar. on lira kazanıyorsunuz, beş lira kazanıyorsunuz işte otur. Onlar normal. Belki kendilerine göre haklılar. Hani işe gidiyoruz. Onlar oturdu. Bak ona saygı duyuyorum. Ama benim kazandığım paradan sakın yani. Ben sabahın beşinde gidiyorum. Belki sen işe sekizde gidiyorsun da ben beşte gidiyorum. Sinirlendim bacım gene. Uf, vallahi ellerim yara yani. Şöyle göstereyim. Gözükmüyor mu bilmiyorum. Ellerim şu an yara. Bildiğin yara. Şuram kaşınıyor. Hatta orada bir tane ee, bizim köye komşu olan bir yer var. O, o kadının elleri daha fena olmuş. Eldiven izi mesela. Hassas. Yara. Ellerim yara. Yani. Her şey yaptığımdan şikayet ettiğimden demiyorum. Ne, ne güzel çalışıyorum, mis gibi kalkıyorum, kimseye muhtaç olmadan işimi beceriyor mu? Beceriyorum ama saçma.
Öyküm de çikolata istedi yarın. Ona çikolata alacağım. Kahvaltıda. Babaannem dedi sürekli yumurta açtı. Annem de çikolata alır mısın dedi. Ben de alayım annem dedim. Yarın ona şöyle bir çikolata alayım da orada ekmeğine sürsün. E şöyle burada var da çok az kalmış. Şeyimi aldıktan sonra maaşımı kahvaltılık falan alacağım. Kışlık yine kaldı, yapacak bir şey. Kışın da Allah büyük ya. Dediği boğaz aşkı olacak değil ya. Dediğim gibi bir ay daha dişimi sıkar, bir ay daha giderim. Yapacak bir şey yok. O öyküm bir okula alışsın da kolay. Oy. Vallahi şimdi kızacağım, sürekli mutfakta çekiyorsunuz ya, hafızam dolu. Dışarıya da çıkamıyorum. Şimdi şöyle çevirsem kes yapıştır yapacağım. O yüzden de telefonun hafızası kabul etmiyor. Şimdi oturduğum yerde çekiyorsun diyecekler, iş yapmıyorsun. Haklısınız. Ama işe alıştım bacılarım. O ilk yorgunluk, o ilk halsizlik fazla kalmadı. Bayağı vücut alıştı. Sadece yemek kısmında sıkıntımız var. Yorgunluktan yemek yiyemiyorum. Onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Bugün şeyde var. Orada domates tartılan yer var. Normalde benim tartım var da orada da tartıldım. elli kilo düşmüşüm. Şu an tam elli kiloyum. Herhalde altı gün daha gidersem, herhalde bir ay daha gidersem kırk beş kiloya doğru yolculuğumuz var. Hiç gelemiyorum zora ya Rabbim, nasıl doğurmuş anam beni. Allah'ım ya Rabbim. Şey diyorlar mesela, çok güçlü kadınsın diyorlar. Vallahi hiç güçlü falan değilim. Güçlü kadın böyle mi olur? Kafaya bile takmaz. Narinim de mecburluktan vallahi hiç güçlü falan değilim. Güçlü kadın kafaya takar mı? Hiç takmaz. Ama ben çabuk kafaya takıyorum. Burada niye boş boş duruyorum? Şunları yerleştirsene. Burada makarna var. Normalde makarna yapacaktım spagetti. Onu da dürüm alınca kaldı. Onu da hiç yemedim. Öyküm yesin yaparken. Onun karnı tokumuş. Şuraya koyayım da bunu sonra pişireyim. Efendim? YouTube atıyorum, geleceğim, bekle. Efendim? Şöyle götüreyim o zaman. Ne? Ne? Ne oldu? Ne vereceğim beni? YouTube çekiyorum. Onları mı çekeyim? Bahçeyi mi çekeyim? Dur geliyorum. De arka kamerayı çeviremem ki kızım, hafızası dolmuş.
Öykü bahçeyi çek dedi ya. Bahçeyi çekeyim ona. Çeşmeyi sen mi açtın? Ay Allah'ım, benim kızım büyümüş de çeşme açmış. Ben de YouTube çekiyordum annem. Bugün YouTube'umuz yok ya.
Anne burada ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Bak.
Süpürgeye mi koyayım? Salatalıkta. Aha.
Anne.
Ne annem?
Şunları çek şuralarını. Ay şurada var ya.
Çekiyor mu Öykü, arka kamerayı çeviremiyorum. Hafızam dolmuş.
Hmm.
Hı, bu da karanlık çıkıyor ki dışarı kararmış ya.
Bu ne?
Öykü.
E, şu.
Odaklama şeysi.
Yuvarlak şey.
Yuvarlak değil, yuvarlak.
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 Burada.
A yüz bir değil mi?
Avuştu.
A yüz bir.
Avuştu.
A yüz bir.
Market. Diyor mu onu?
Diyorum değil, söylüyorum.
Şöyle.
Hı.
Anne.
Efendim.
Bana olmayacağım mı?
Şunu YouTube'a atacağım.
Niye?
Niye mi? YouTube çektim, o atılacak annem.
Hmm.
Hı hı. Atmayayım mı?
Ne yaptın? Köpek mi? Bana dolmuş mu?
Daha dolmaz annem.
Ham ham diye. Ham.
Kapatalım mı videomuzu artık?
Aha.
Hadi bir veda et. Bugün de sen veda et.
Nasıl?
Zülfiye'nin Öyküsü'nün kanalını izlediğiniz için çok teşekkür ederiz de.
<laughs>
Bizi takip edin de. dört bin olmuşuz de.
Ya, ikimiz diyelim.
Tamam dedim ben, sıra sende.
E, ikimiz diyelim.
Hadi.
Sen, sen de sen.
Bizi hep takip edin.
Bize hep laf edin.
Puanlarımızı da verin.
Parmakta verin.
Bize destek olun.
Bize destek olun.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.